Herkese günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Yine bugün bomba gibi bir tarifle karşınızdayım. Bugün cildimize detoks yapacağız. Ödemini attıracağız. Biliyorum genelde biz bunu içerek yapıyoruz ama bugün cildimize uygulayacağız. Hemen tarifleri gönderiyorum. Bir an önce başlayalım. Ben hızlı bir şekilde karışıma başlıyorum. Bugün yine tenimizi peeling, doğal peeling etkisi yaratan Türk kahvesi kullanıyoruz. Canlandırması için ve temizlemesi için zerdeçalımız var. Ve benim vazgeçilmezim yoğurdum var. Hemen başlıyorum ben karıştırmaya. Evet, bugün cildimize detoks yapacağız. Ödemini <laughs> attıracağız. Yani ödemi yok edeceğiz. Alıştınız artık biliyorum bana. Şöyle Türk kahvemi de koyuyorum. Ölçülerini ve miktarlarını az önce sizlere verdim zaten. Bu kalan elimizdeki maskeyi ellerimize de uygulayabiliriz. Ben öyle yapacağım yine. Çünkü Türk kahvesi elimizi ve yüzümüzü beyazlatacaktır. Yumuşacık bir hale getirecek. Yoğurt da onu destekleyecektir. Benimkisi hazır zaten. Karıştırması da çok kolay, yapımı da çok kolay. Evimizdeki bulunan malzemelerle zaten yapıyoruz. Şöyle <clears throat> Türk kahvesinin kokusu buram buram dağıldı. Sonucumuz şu şekilde olacak. Cildimize uygulamaya başlayalım bir an önce. Ben saçlarımı şöyle yapayım. En sevdiğim an, uygulama anı. Artık bunu da biliyorsunuz. Şöyle mis gibi. Cildimizdeki ölü derileri, akneleri, sivilce oluşumunu engelleyecek. Aynı zamanda kırışıklarımızı azaltmada yardımcı olacak. Zaten benim uyguladığım birçok maskede önemli olan nemlendirmesi, pürüzsüz hale getirmesi, temizlemesi ve ince kırışıkları engellemesi. Hepsindeki amacım bu zaten. Şöyle.
Mis gibi kokuyor kahve kahve. Bunu göz çevremize yapıyoruz. Dudak kenarlarımıza yapıyoruz. Çünkü demiştim, kırışıklar için çok çok etkili bir maske. Cildimizin mikroplardan arınmasını, temizlemesinde çok büyük bir faydası var. Hem beyazlatacağız, renk tonunu açacağız cildimizin. Şöyle. Çok güzel oldum, farkındayım. <laughs> Yaklaşık bu maskemizi ben döke saça devam ediyorum yine <laughs> yayınıma. Yaklaşık bu maskemizi 15 dakika 20 dakika kadar bekletiyoruz. İsterseniz ılık suyla, isterseniz gül suyuyla, isterseniz de soğuk suyla yapabilirsiniz. Benim <laughs> bekleme sürem başladı. Çok şükür iki kelimeyi bir araya getirdim sonunda. Eminim sizlerinki de baş. Ben cildimi tamamen temizledim. Etkisini şimdiden fark ettim. Ben çok keyif aldım yine videomu sizlere hazırlarken. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.